Hiç köpeğinizin yüzüne bakıp acaba mutlu mu diye düşündünüz mü? İşte size harika bir haber. Köpeğinizin yüzündeki küçük detaylar ruh halini anlamanın anahtarı olabilir. İlk olarak köpeğinizin ağzının kenarlarının hafifçe yukarıya doğru çekildiğini gördüğünüzde, evet, o gerçekten mutlu. Özellikle kuyruk sallarken yüz ifadesindeki o rahatlık keyifli olduğunu gösterir. Ayrıca gözleri yumuşar ve göz bebekleri büyür. Bu da onun mutlu olduğunu anlatan bir başka işarettir. Gülümseyen köpekler genellikle size yakın olmak ister. O yüzden yakınlaşıp kafa sallıyorsa ona güvenebilirsiniz. Bir diğer işaret de köpeğinizin uyumlu ve rahat bir şekilde çevresine yaklaşmasıdır. Stresli bir köpek bu kadar özgür ve rahat hareket etmez. Köpeğinizin gülümsemesini gözlemleyin. Çünkü bu dünyada en saf mutluluğun bir göstergesidir.